Arkadaşlar hepinize merhabalar. Size wetux uygulamasından bahsedeceğim. <clears throat> Bu wetux uygulamasıyla arkadaşlar ücretsiz bir şekilde madencilik yaparak wetux token kazanıyoruz arkadaşlar. Bakın üstüne tıkladığımda arkadaşlar CoinGecko'da da mevcut zaten. coinsbit borsasında listelidir arkadaşlar. Buradan ücretsiz bir şekilde wetux router uygulamasını indiriyoruz arkadaşlar. Şu uygulama. ID numarası veriyor bize. Göstereyim size arkadaşlar şunu. Şu kısım var ya arkadaşlar. Şurada ID numaramız olacak. Cüzdan kısmı şuraya basıyoruz arkadaşlar. Şu aşağıdaki wetux router'a. Buradaki copy ID'yi kopyalayıp copy diyoruz. Sonra geliyoruz arkadaşlar burada. İlk başta bu uygulamayı indirip çalıştıracağız. Ben yaptığım için şu anda arkadaşlar otomatik artık burada kayıtlı. Yapıştırıyoruz. Sonra start deyip madenciliğe başlıyoruz. Bazen 10 veriyor, bazen 10, 13 veriyor, bazen 18 veriyor. Allah bereket versin. İnşallah da uzun süre arkadaşlar bize bu uygulamadan gelir sağlamaya devam ederiz. Ben bayağıdır kullanıyorum. Daha önce çekimim bir defa ikinci çekimimi de yapmıştım. Şu anda da birikiyor. 43 adet civarı fi'ye gidiyor. Şu anda 150 adet birikti. Arkadaşlar ne yapıyoruz burada? Bu madencilik çalışıyor. Bize gelir sağlıyor arkadaşlar. wetux token kazıyor. Bilgisayarımızda zorlamıyor. Yani ne yapıyoruz arkadaşlar? Kimliğimizi doğrulamamız gerekiyor. KYC'mizi onaylamamız gerekiyor. Şurada mavi tikli. İlk başta sizde buraya tikli olmayacak. Buraya basacaksınız. Ehliyetinizi de yapabilirsiniz. Önünü arkasını çekin arkadaşlar. Ben öyle yaptım. Ve kimliğinizi doğruluyorsunuz arkadaşlar. Çok basit. Hemen onaylanıyor. Şuradan adam simgesi var. Oraya basıyorsunuz. İki faktörlü kimlik doğrulamayı da yapmanız gerekiyor. Çünkü transfer ederken ve para çekerken iki faktörlü kimlik doğrulamanızı yapmanızı istiyor arkadaşlar. Two factor diyor yani. Bunu yapacaksınız arkadaşlar. Arkadaşlar ne diyordum? Bu wetux uygulaması arkadaşlar bu şekilde. Hani inanın arkadaşlar sizi buraya davet ettiğimde benim hızım falan artmıyor yani. Kazanmasını istiyorum arkadaşlar herkesin. Bu sistem devam ettiği müddetçe ek olarak gelir elde edeceğiz. Yani günlük bazen 10 veriyor, bazen 12 veriyor, bazen 13 veriyor. Yani <clears throat> 20 sent, 10, en az bir 18-20 sent civarı günlük bir kazancı bırakıyor. Bu sistem devam ettiği sürece kazanacağız arkadaşlar Allah'ın izniyle.
Fırsat olmuyor bu aralar yani işten güçten çalışıyorum yani. Tam zamanlı YouTube'da da değiliz. O yüzden bu şekilde arıyorum, tarıyorum arkadaşlar. Güzel sistemler elimden geldiğince bulmaya çalışıyorum. Bulduğumda da sizinle yaptığım, kendim kazanç elde ettiğim şeyleri sizinle paylaşıyorum. Bu sistem arkadaşlar şöyle. KYC'nizi onaylıyorsunuz. İki faktörlü kimlik doğrulama önemli. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Burada günlük kazanç gelir sağlıyoruz buradan. Start dediğimizde arkadaşlar bu sürekli çalışsın arkadaşlar. Bu çalıştığı zaman arkadaşlar dediğim gibi burada wetux router var arkadaşlar. Bakın buraya basıyoruz. Buraya bastığımız zaman transfer your reward diyor. Transfer your reward'a basıyoruz arkadaşlar. Ödülünüzü aktarın diyor. Burada minimum 10 adet olduğunda her şeyi diyorsunuz. Gönderin, gönder diyorsunuz. İki faktörlü kimlik doğrulamanızı girmenizi isteyecek. Onu girdikten sonra buradaki ana bakiyeniz, bu cüzdandaki wetux router cüzdanınızdaki kazancınız ana bakiyenize aktarılacak. Ve buradan en az 100 adet wetux olduğu zaman çekim yapabileceksiniz. Hemen çekmeyin arkadaşlar. En az bir 200-300 tane biriktirin çünkü 43 tanesi fee'ye gidiyor arkadaşlar çekerken. Fee olarak kalıyor. Daha önce dediğim gibi ben buradan daha önceki videolarımda da zaten kanıtlı bir şekilde gösterdim arkadaşlar. Çekimimi yaptım. En geç bir günün içinde 24 saat içerisinde falan gönderdiler arkadaşlar ikinci çekimimi. Bu şekilde arkadaşlar coinsbit borsasında arkadaşlar listelidir. Coinsbit borsasının linki falan da aşağıya bırakacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şu anda benim daha belki çekmiş olduğum bakiyelerim burada. İkinci çekimimi yapmıştım 324 adet. Coinsbit borsasında CoinGecko'da göremeyince bir anda korktum arkadaşlar. Şu anda burada bakın tahtası açık. Alım satım yapılıyor arkadaşlar. Buradan bozduruyorsunuz arkadaşlar wetux tokenlerinizi. Minimum dediğim gibi arkadaşlar biriksin 43 adet fee'ye gidiyor zaten. Buradan gelir elde ediyoruz arkadaşlar. Kazanç sağlıyoruz. Devam ettiği müddetçe de yani gelir elde etmeye devam edeceğiz inşallah. Sistem bu şekilde arkadaşlar. Yani Coinsbit borsasında var arkadaşlar. Hani alım satıma açık. Buradan yani belli meblağda biriktirdiğiniz wetux tokenlerinizi arkadaşlar Coinsbit borsasına atıp orada al sat yaparak arkadaşlar ek gelir elde edebilirsiniz arkadaşlar. Bunu paylaşmak istedim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.